Sana ne kadar düşkün olduğumu biliyorsun Nevin abla. Ama vallahi artık Kenan çekilecek dert değil.
Ne diyeyim, haklısın.
Ya çok şans verdim biliyorsun. Ama ayrılmamız şart oldu. Kaybetti artık beni.
Sen suçlu hissetme kendini. Onun tercihi.
Mektup yazdım, yolladım. Söylenecek her şeyi söyledim. O başını belaya sokarken bana sordu mu değil mi? Yaman da bozuk attı. Çocuk hapisteyken yapılır mı bu diye.
Sen Yaman'la konuşuyor musun?
Arada seni sormak için arıyor. Keşke sen de Yaman'ın yanında kalsaydın ablaya. Hem ayrı kalmazdınız, hem senin de hayatın kurtulurdu.
Kurtulmaz benim hayatım. Benim mahkumiyetim ölene kadar. Gözümü kapatınca rahat edeceğim ben.
Abla, Tunç Nadir kim?
Ne?
Tunç Nadir.
Bilmem. Kimmiş?
Bir kere Hasan abiyle Kenan kavga ederken duymuştum. Kenan onunla tehdit etmişti Hasan abiyi.
Allah Allah.
Ben de duymuştum ya Hasan abinin Tunç Nadir isminden korktuğunu. Güya Kenan haber yollatmış gibi şikayetinden vazgeçsin. Yoksa Tunç Nadir'in haberi olur dedirttim Giray'a. Gerçekten bilmiyor musun?
Uyandın mı? Gel.
Ben senin evde olduğunu bilmiyordum.
Biz gece çalışıyoruz kızım. Anca kalkıyoruz, ne yapalım?
Sen uyurken pazarda bir şey kalmadı. Hadi seni bekliyorum kaç saattir.
Dur bir yüzümü yıkayayım, gideriz.
Ben de kalkayım. Pazara gideceksiniz madem.
Kusura bakma.
Yok canım, aşk olsun. Yine uğrarım. Hadi hoşça kalın.
Annene selam söyle.
Baş üstüne.
Demek bu <laughs> oyununa gelmişiz de haberimiz yokmuş. Bunun hesabı sorulur.
Düz devam et buradan.
Buraya kadar geldik ama kimseyle görüşmedin. Yani eğer bir arkadaşınla falan görüşmek istiyorsan ben beklerim ya da giderim.
Yok sağ ol.
Arkadaşın mı yok yoksa kimseyle görüşmek mi istemiyorsun?
Arkadaşım yok. Soldan.
O köftecideki çocuk.
O abimin arkadaşı.
Hadi zıpla burada.
Baba bari dükkana bıraksaydın ya.
Uza. Ustaya söyle ben testten geç dönerim.
Ha, anladım. Sen yine hava çıkıyorsun ha?
Lan oğlum in aşağı, acelem var.
Hadi hadi rastgele rastgele.
O çocuk niye canını sıktı bugün?
Ağzının ayarı bozuktur biraz. Pek sevmem.
Kötü bir şey mi söyledi? Bilerek mi yapıyorsun?
Neyi?
Yani bir konuşuyorsun, beş susuyorsun. Sanki zorla konuşturuyormuşum gibi. Yarım yarım anlatıyorsun her şeyi.
Anlatacak bir şeyim yok, ondandır.
Senin sustuğun kadar anlatmadığın vardır eminim.
Gördün işte hayatımı. Köftesi dışında pek iyi bir şey yoktur.
Haksızlık ediyorsun.
Sen dersine geç kalmıyorsun değil mi?
Var vaktim.
Yine düştük buraya ya.
Tamam, sorun değil.
Haftanın her günü gidiyor musun derse?
Haftada 3 gün.
Peki geçen bahsettiğin bir okul vardı. Ondan bir cevap alabildin mi?
Henüz ses seda yok. Ama kabul gelmese de çok şaşırmam. Çünkü dünyanın en iyi müzik okullarından bir tanesi. Yani çok az sayıda insan kabul ediyorlar.
Mira yürü.
Yaman yapma, annen gördü seni, yazık.
Mira lütfen yürü dedim.
Ya Yaman yapma, yazık kadına.
O herif onun hayatındayken bir daha adımımı atmayacağım yanına.
İyi de annenin günahı ne?
Mira lütfen devam eder misin? Trafik başlamadan geçelim karşıya. Yoksa dersini kaçıracaksın. Sen de git bir an önce. Ben de şunları öbür muhtara götüreyim.
Bana bak. Yapma böyle. Bak keyfi yerinde işte. Uzaktan bakmaya gelmiş sana. Güzel arabalarda güzel kızlarla geziyor. Ne istiyorsun? Onun işi iş.
Daha sabah atıp tutuyordun oğlum. Ne değişti?
Büyük bir yanlıştan döndüm Yaman. Eylül Mira'ya ihanet etmemiş. Kelebeğimin günahını almışım. Taksimetre bana yazmış oğlum. Olsun ama hiç problem değil.
Yani?
Kalbimdeki şiddetli sağanak aynen devam. Bıraksalar dünya üzerindeki bütün kırları koşacak kadar seviyorum Eylül'ü.
İyi.
Öyle iyi deyip köşeye çekilmek yok. Yeni bir randevu için güçlerimizi birleştirmemiz lazım.
Mert beni karıştırma oğlum.
Satış yok. Anca beraber kanca beraber. Beni yarı yolda bırakamazsın.
Oğlum harbi insanı yoruyorsun sen ha.
Tatlı yoruyorum ama değil mi abi? Hayır diyemiyorsun. Yüzündeki gülümsemeyi görebiliyorum.
Tamam hadi kapatıyorum ben.
Dur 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 kapatma kapatma. <laughs> Ya lafa tuttun beni. Asıl soracağım şeyi unuttum. Ne zaman geliyorsun?
Orman yolundayım. İşlerimi hallettim dönüyorum. Evde görüşürüz.
Sakın geç kalma, erken gel.